Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta değişik değişik şeyler yapacağız. Şimdi F5'e geçiyorum diyecektim ki burada değişik bir şey gördüm arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar bunlar ne diye sorarsanız ben yaptım. Özel kutu falan işte. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey ekledim. Size bunu sonradan tanıtacağım. Şimdi hemen şöyle birinci slotu alalım. Şimdi bedavadan tahta kazmamız oldu. Doğru düzgün bir giriş yapalım. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bilmiyorum ne yapacağız, öylesine. Şimdi şuradan biraz meşale alayım. Hatta hepsini alayım, biraz değil. Şuradan şunu alayım. Tamam. Şimdi gidip şuradan birazcık şey kazalım. Artık neydi unuttum ismini. Arkadaşlar şuradan hemen gidelim. Biraz da taş kazalım. Sonra size modda neler kurduğumu göstereceğim. Sonra ben güzel bir biyom bulup orada şey yapacağım. Şimdi biraz taş toplayalım. Niye karanlık oldu? Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Oh. Evet, geldim. Devam edelim. Ay niye kırmadım ben onu ya? Neyse bu. Ne? Allah'ım bu ne? Gördünüz mü? Bayağı geliyor geliyor geliyor. Sessiz olun. Bu ne lan? Ana. Aa. Arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar ben geri döndüm. Gördüğünüz gibi geldim. Biraz da kasıldım. Gördüğünüz gibi bunları yeni yaptım. Ama crafting table'ı orada bir yerde unutmuşum. Neyse. Arkadaşlar az önce Mrs. Delight tarafından şey olduk. Öldürüldük. O ne la?
Ay yok, bir şey değilmiş. Bu arada akşam oluyor. Hızlıca bir tane daha koyun bulup yatmam lazım.
Bu Light nerede acaba?
Gökçe Mrs. Delight'la hiç karşılaşmak falan istemez.
Niye?
Çat diye öldürür.
Gerçek.
Evet.
Nerede peki şimdi?
Ben de bilmiyorum. Aha, bir tane daha koyun gördüm. Şimdi gidip onu da.
Şimdi koyunla yatak yapacağını biliyorum.
Aynen, koyunla bir yatak yapalım hızlıca.
Yünle de olur.
Nerede? Ha.
Çiğ et yemeyi unutma. Tamam mı?
Of. Gökçe, az önce Mrs. Delight'la karşılaştım. Çok kötüydü, görmen lazım. Jet gibi.
Ay keşke görseydim, ne kadar tatlı bir
Ay neresi güzel.
Değil mi? Hemen öldürürüz ya.
Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime modu kurdum. O yüzden Mrs. Delight var. O Poppy Playtime modu da hani arkadaşlar bilirsiniz. Mete ile Poppy Playtime modları tanıtmıştık. Ondan kalma. Burada nasıl video çekiyorum diye sormayın arkadaşlar. Enes abinin bilgisayarına geçtim.
Kriz geçireceğim. Kriz geçireceğim.
Şimdi şuradan gidelim. Arkadaşlar daha sonra uğrarız o Mrs. Delight'a falan. Şimdi
Neden? Neden?
yine mi ya? Kaç.
Görmem lazım o tatlı şeyi. Bakayım. Hani ne?
Kaçıyorum Gökçen. Hiç uğraş.
Yok ki Mrs. Delight falan.
Gökçen arkamdaydı, gördüm.
Görme.
Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz. Vallahi gördünüz.
Bir dur. Dursan gözükmez mi?
Mrs. Delight. Enes abi Mrs. Delight'ı gördüm.
Bak bir saat falan çek videoyu.
Tamam tamam
Gökçe merhaba desene.
Merhaba.
Uzun zamandır yoksun videolarda.
Yokum.
En son Ateş ve Suda vardın.
be. <laughs>
Hı hı.
Umut da yok gerçi.
Abimi çıldırttım.
Buraya konuşsana Gökçe.
Çocuğum.
Kafanı yaklaştır, konuş oraya bakalım.
<laughs>
Bak benim mikrofonlar bunlar.
Hello, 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 hello.
Aa.
Sırası mı?
Bye.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Denize mi ev yapsak? Denize sıfır bir ev yapayım en iyisi.
Kabuk olur musun Gökçe? Gel sana çarpayım.
Hayır.
Neden?
Aa, şunları hangi ara pişirmişim lan ben?
Sana doktor. Yani
Sana açlık vereyim.
Ben
Şimdi şuraya bir yere ev yapalım.
gideyim kankasına.
Şu tam şura ama nasıl bir şey?
Niye zaten oraya?
Ben
<coughs> Şunları bir alayım. İnşallah yine Mrs. Delight'la karşılaşmayız.
Abi ne yapıyorum biliyor musun?
Ne?
Bak Ateş ve Su'da birinci bölümdeyim. Bak o yeşil yeri geliyorum. Böyle gaza basıyorum direkt ölüyorum. Yani zor oluyorum direkt.
Harbi öyleydim bu.
Gerçekten de öyle.
Arkadaşlar size Mrs. Delight'ı falan güzel gösteririm, merak etmeyin. Onu da ilerleyen bölümlerde gösteririm.
Niye? Niye?
Şimdi gelişmedim Gökçe. Şu an noob'um. Hani Roblox'ta vardı ya.
Aha. Aha, aynen.
Roblox'ta noob'duk. Hatırlıyor musun? Simülatörlerde falan. Kas yapma simülatör.
Aynen çok iyi. Hiçbir şey yapamıyorum.
Şimdi yeter mi bu kadar? Biraz şarapı. Allah.
Abi inanılmaz bir şey, ekrana bak.
Ne yaptı?
Ayağım suya giriyor.
Nasıl?
Evet ya. Su. Ateşe giriyor.
Ne o kadar olur arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum sanki Gökçe. Şimdi kaç kere buraya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sen neyi sayıyorsun? Su altı evi mi yapacaksın?
1, 2,
<laughs>
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aa, sihir yaptı geri getirdi. 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Şimdi arkadaşlar küçük bir ev yapacağım.
Niye küçük? Niye küçük abi?
Ya Gökçe.
Sebebini söyler misin?
Öbür bölümlerde o zaman villa yapayım istiyor musun? Allah Allah.
Aynen sihirliyor. Neden?
Tamam. Şimdi arkadaşlar temelini attım ben.
Çok da komik değildi değil mi?
Şimdi şöyle şu alanını kaplayacağız. Bu iş birazcık uzun sürebilir. O yüzden
Oha, her yer çöpe gitti.
şöyle.
Orada bir şey yok herhalde. Hiçbir şekilde yok. Ama bir tane daha yok. Değil mi abi?
Ay yok ya sanki, tövbe tövbe.
Yok değil mi? Bende bir tane var.
Oyun biraz kasıyor. Niye ben de bilmiyorum.
Birazcık daha gidip kasılmam lazım. Arkadaşlar ben gidip kasılayım da geleyim. Allah!
Kasılmak ne demek?
Oğlum. Şimdi nasıl olmuş?
Yani geliştirmek demek.
Gelişmek aynı.
Aha
Etrafta hiç Mrs. White yok değil mi?
lütfen olsun görmek istiyorum onu saklayayım.
Evet arkadaşlar ben geldim. Bu arada
Nereye geldin?
şöyle bir şey buldum. Turuncu beton.
Nereye geldin?
Ne işime yarayacak diye bilmiyorum. Ama neyse sıkıntı yok.
Beton yapabilir.
Onu da çözeriz.
Beton yapabilir.
Ama arkadaşlar ben düşündüğümde grab pack yapılıyormuş. Ama grab pack biri yapılması için de şöyle kırmızı el lazım. Yani kırmızı şöyle yapacağız. Sonra değiştirebiliyormuşuz. Öyleymiş. Neyse şimdi biz evimizi yapmaya devam edelim.
Bot
Ney?
Bot oldu. <laughs> Hemen. Hemen nasıl oldu?
Kıralım.
Reklam. Yeter reklam da reklam yeter yani. Değil mi? Çünkü değil.
Neyse bilgisayarımda da oynamak biraz zor.
Abi.
Ney?
Sence ben hangi videoda çok gülmüştüm?
Ateş su muydu?
Birincisini söyledim. İkincisi?
2, 3, 4.
İkincisi?
Arkadaşlar sandalye değişikliği. <laughs> Bize lazım.
Yok ya gerek yok. Ney?
Arif amca istiyor.
Ney?
Ay.
Sandalyeyi.
Aa var ya.
Büyük mü?
Ne?
Büyük mü?
İyi.
Aha. Aha. Geldik.
Aa. O nerede?
Arkadaşlar Gökçen'le ateş ve suya devam etmemi istiyor musunuz? Devam edelim. Gökçen devam edek mi?
Devam et.
Ateş ve suya sen de.
Devam edelim.
Bir ara gelir bence.
Bence bir yere gelmez, bugün gelir. <laughs>
Bakacağız.
Gökçen izle Gökçen.
Dermiş.
Yani. Nasıl atlayacak şimdi? <clears throat>
Gökçen'in dermişim diye bak.
Ben orada atlamıştım.
Dermiş.
Senin işin kolay.
Evet Enes abim. Ben abim gibi rasyonel sayı çalışacağım.
Ne?
Rasyonel sayı çalışacağım. Biz her şeyi yaparız artık.
Bunlar 2 dakika bekle.
Ödümü kopardın.
2 dakika bekle.
Evet, nasıl kopar?
Nasıl kopar?
Arkadaşlar burası benim evim. Manzara da güzel değil mi?
Çok güzel.
Tamam, hazır.
Nane limon, nane limon gibi.
Şimdi yatağımız nerede? Yatağımız şurada olsun. Gece olmamış daha. Neyse bir crafting yapalım olmasın hemen.
Düştüm, düştüm.
İki tane olmuş la, varmış benim crafting.
Düştüm, düştüm, düştüm.
Crafting'de bir tane fırın yapalım.
Tamam, düştüm.
Şimdi kum toplamaya gideceğiz.
Neden? Neden?
Gökçen sana niye bunun nedenini söyleyeyim.
Söyle.
Söylemeyeceğim.
Ne söyle? Ne söylersen ne olur?
Söylemeyeceğim işte.
Allah'ım benim abimin ne derdi var?
Asıl senin benimle ne derdin var? Sıkıntı orada.
Var işte. Sana ne?
Şimdi yatalım.
Sana benim bir derdim var diyor.
<coughs>
Sana ne? Sana. Aha.
Şimdi gidip şuradan birazcık kum toplayalım.
Geldik orta bölüme. Bakalım ya. Dun, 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 dun.
Ev güzel ya. Ev güzel oldu.
Allah belanı.
Hayır, orayı kırmayacaktım işte ya.
Nereye kırmayacağım?
Of of. <laughs> Sana mı soracağım ya?
Nereye kırmayacağım? Evet, bana Minecraft yapabiliyorsun. <laughs> Ah, su bastı.
Oraya koy olmaz işte ya.
Su bastı. Hep senin yüzünden.
Senin yüzünden ya.
Senin yüzünden sen kırıyorsun. <laughs>
Lan koysana.
Koymuyor gıcık şey. Çok gıcık. Çok gıcık. Neyse ben de sessiz oldum.
Bence de otomatik zıplama açık mı? Seçenekler. Denetimler. Kapat ya. Sabahtan beri zıplıyor bir bak. Bu ne lan? Mürekkep balığı sürüsü yemin ediyorum. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi gidelim evimize. Şu an tek ihtiyacım Mrs. Delight'la karşılaşmamak.
<coughs> O sırada biz yemeğimizi yiyelim. Sandık mı yapsam? Aynen, bir sandık yapalım. Şöyle.
Mrs. Delight'ı seviyor mu?
Hayır.
Peki ya ben seviyorum?
Hayır.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar bir Mrs. Delight'a bakmaya gidelim.
Tamam.
Zaten orada checkpoint'imiz var. Değil mi? Bir bakayım. Yok la galiba.
Tekte geçtim.
Ben bir gideyim.
Tekte geçtim.
Neyi?
Bölümü başka ne geçeceğim? Hadi lütfen Mrs. Delight'a bakalım. Lütfen.
Al.
Lütfen.
Ya da bakmasak mı ya?
Bakalım bakalım. Bakalım Delight'a. Orada mı?
O zaman dur. Şuradan birazcık toprak toplayayım.
Neden? Çünkü korumak için. Değil mi?
Yok, yukarı çıkacağım. Beni öldüremeyecek. Rahat rahat bakabileceğiz.
Ah, harikasın. Hani la?
Ben Mrs.
Hani?
Delight'ı en son nerede gördüm?
Burada.
Şurada gördük.
Hemen gidelim oraya. Değil mi?
Gitmesek olur mu?
Olur olur. Ben çünkü görmek istedim.
Gitmesek dedim.
Çok iyi olur bence gitsek. Sonuçta biliyorum var.
Zaten Poppy Playtime oyunda da sevmiyordum ki ben o karakteri.
Oynadın mı sen?
Oynadık ya, oynadım ya.
Ay benim hiç aklıma gelmedi. Kimi gördün? Kimi gördün? Kimleri?
İnşallah ölmem. Aha bak gördünüz mü?
Hani? Aha da orada mı Sıslılar? Sunucuya yeni biri katılmış. <laughs> Benmişim. <laughs> İyi. Nasıl?
Gördün mü?
Aha gördüm.
Kalmış.
Ama yakından göremedim.
Ya yakınına da başlayacağım şimdi Gökçen. Ben korkuyorum lan, korkuyorum.
Nasıl korkuyor? Kocaman Minecraft oynuyor. Minecraft'tan korkuyor. Allah'ım belanı.
Korkamaz mıyım?
Korkak. Korkak. Kedi gibi korkak.
Dream Gökçen. Ben Dream'im.
<coughs> Evimize geldik. Hoppa.
Acaba neden geldin?
Sen sor diye.
Asıl sen sordun. Annem. Adam nasıl yapacağım?
Niye böyle yaptın şimdi?
Allah belanı. Allah belanı. Allah belanı.
Mrs. Delight'ı gösterdim arkadaşlar. Şu Gökçen öyle gördü. Sizi videoda yakınlaştırmışımdır.
Allah belanı.
16 tane mi pişmiş ya?
Belanı.
Atayım şöyle. Şimdi hiç ince cam yapmayacağım.
Tamam, burası kolay. İş. İş kolay. Oh! Seni sıkmak lazım.
Neyse.
Sinirim olsun.
Arkadaşlar ben bir şu camların pişmesini bekleyeceğim biraz daha. Neyse o zaman kadar görüşürüz.
Ne?
Ne oldu?
Yani.
Tamam olur. Tamam mı? Hadi sen oynayabilirsin. Kız oyunu oynasana şimdi bir. Evet. Kız oyunu oynasana diyorum, kıyafet giydirme.
Oynamıyorum.
Ne? Açayım mı? Açık buradan. Mutlaka altını açık, tamam mı?
Evet arkadaşlar ben geri geldim. Biraz daha eşya topladım gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şimdi şuradan GrabPack'i yapmaya çalışacağım. Şimdi GrabPack için ne lazımmış?
Şunu topla
İki tane eşyam eksik. Neyse arkadaşlar onları da sonra yaparım. O zaman ne bileyim ya. Yapak. İyi yapak hadi arkadaşlar. Size sor. <laughs> O zaman arkadaşlar ben gidiyorum.
Sizler için GrabPack'i yapmak için alet getirdim. Şimdi şu eşyaları alıyorum. Şey istiyor muydu? Demir. 2 tane demir. Bu arada arkadaşlar moru da buldum. Bir dakika. <gasps> Mrs. Delight o. Abi çabuk kapı yapmam lazım. Şimdi şuraya şunu koyayım. Ha, giremesin. Evet arkadaşlar lan bunu Gökçen sen bastın bunu bana. Of ya, ben de diyorum bu ne? Kendimi kamerada fark ettim.
Maymun.
Şimdi GrabPack yapmak için malzememiz var.
Sen maymunsun ya.
Evet, maviler buraya. Tamam. Bir tane daha sandık lazım. Sandık buraya. Kızıl taşlar şuraya. Kırmızı buraya. Mavi buraya. Demirler aşağı. İpler buraya. Doğrusunu yaptım. Galiba şey yok diye arkadaşlar ya. Gittim boş boşuna. Üf. Of. Neyse arkadaşlar ben bunun şeyini bulacağım. Sizler için de göstereceğim. Ben inatçıyımdır. O zaman şimdilik Mrs. Delight. Gökçen bir gel.
Heh.
Mrs. Delight yine gelmiş buraya. <laughs> Mrs. Delight gelmiş.
Suda ne yapıyor biliyor musun?
Bıcı bıcı yaparım seninle.
Hayır. Ne yapıyor biliyor musun?
Ne?
Etlik dalığı gevrektir.
<clears throat> Evet. Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olduysanız bildirimleri de açtıysanız.
Sonunda.
Sizi çok seviyoruz. Bye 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 bye.
Bye.
Bye bye. Tuş nerede lan? Bye bye.
<laughs> Bye.